Çocuklarımızın geleceği bir hareketine bakar.
Trafik güvenliği bir hareketine bakar.
Teşekkür ederim.
Sağlıklı günler bir hareketine bakar.
Hayat kurtarmak bir hareketine bakar.
Bir hareketine bakar hayat.
Yiğit Ali'nin dedesine kavuşması bir hareketine bakar.
Mutlu yarınlar bir hareketine bakar.
Benim geleceğim bir hareketine bakar.
Güvenli yolculuk bir hareketine bakar.
Arka koltukta seyahat ederken de emniyet kemeri takmayı unutmayalım. Çocuklarımızın geleceği bir hareketine bakar.
Geleceğimiz bir hareketine bakar.